Evet arkadaşlar, H bir Z bir King of the Kill oynuyoruz. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Nasılsın Enes?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim Enes. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Sen neredesin? Yanına gerek.
Buradayım Enes de. Şu ayar çekeyim ben buna da. Ayar nasıl çek? Ay <laughs> abi. He, options demiş. Options. Options. Buradan gameplay'den mouse sensitive'i böyle düşürüyoruz biraz.
Aynen mouse çok şey ya.
Aynen, tamam. Enes bak şimdi.
Şu yerde şınav çeken de kim?
Bilmiyorum da. Ve King of the Kill başlıyor arkadaşlar. Beğenirseniz serimizin devamı gelecek Enes'le beraber. Ee, umarım beğenirsiniz. Zaten beğenmezseniz de oyunu geri iade edeceğiz. Onu da buradan söylemek istiyorum. <laughs> Ay ay.
Kardeşim o kartla geri iade olmuyor ya.
Olur olur, sen canını sıkma. <laughs> Oha. Enes hangisi ikimiziz? Ha, sen de iddiasın, ben seni gördüm.
Neredesin lan?
Tamam, ben seni gördüm.
Ha tamam gördüm, sen benim üstümdesin.
Aynen. Nereye iniyoruz Enes?
Sola git, sola git, sola git, sola git. Şuraya iniyoruz bak şurada.
Ben göremiyorum seni ama.
Bak gel gel. Tara biraz. Ben seni gördüm şu an bak.
Bana yer ileri mi?
Ya aga göremiyorum ki senin şeyini sarı yerden. Bak geri gel, geri geri gel. Abicim çok şeye gittin ama sen. Oraya çok gidiyorlar ya.
Neyse dur. Hop. Çok kötü yere indim. Çok kötü yere indim. Koş, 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 koş. Koş, koş.
Bak benim kafamda sarı bir şey var, öyle söyleyeyim.
Sa- sarı değil, sende ok var. Ben seni görebiliyorum. Arkadaşların başında ok var.
Aynen.
Güzel ya. O ayrıntı güzel olmuş. Eğer dediğim gibi
Neyse gir bari, gelmişken buraya gir yani. <laughs>
girelim mi? O zaman tamam. Ne demek istiyorum bakın arkadaşlar. Eğer bunu H bir Z biri beğenirseniz e, yakın zamanda Battlegrounds'u da oynamak isteriz açıkçası. Enes'le birlikte olaya akarız. Bu arada oyun çok az da olsa fark edilmeyecek derecede kasıyor. Ancak tabi onda fark edilmez derece yani. Biz, ben şu anda oynuyorum ama fark edemiyorum yani. Kendim derecede fark etmiyorum. Onu da buradan söylemek istiyorum.
Ama ben ilk başta şüphelendim de. Baktım ondan sonra oyun oyun iyi şey veriyor.
Dal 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 dal.
Abicim bu çantayı niye almadın?
Abi lan bu ne? Oha.
Abi adam var, adam var. Ya ama.
Öldün mü Enes?
Aynen.
Lan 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 öldüm.
Abi ben,
Ben de öldüm.
ben sana dedim buraya girmeyelim diye ama. <laughs> Sen gittin buraya.
Abi ben öyle bir şey oldu ki adamın arkasından kamera yukarı çıktı ya. Kafadan bakıyor.
Ee.
Bizdeki de noob şansı işte.
Neyse altmış yedinci ölmüşüm, sen de altmış altıncı öldün herhalde.
Vay. <laughs> Aramızda şey fark var. Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse direkt play diyoruz. Duos ve start tekrar. Buradan easy diyorum. Tekrar başlıyoruz.
Ben hemen bağlanamıyorum işte.
Niye?
Dört şeyde ya, yüksek çözünürlükte ve her şey yüksekte olduğu için biraz sıkıntı.
Ya senin ben
Ay şuradan çayımı da yudumlayayım ben. Tamam benim her şeyim tamam ya. Aa senin kafanda mavi bir ok var.
like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim.
Noobluğumuza like.
Noobluğumuza like. H bir Z birlikte ilk videomuz arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Çok görmeyin bize bunu ne olur.
Bu çocuk bunun da on dakika önce aldı yalnız, onu da söyleyeyim.
Aynen öyle. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bak oğlum taklaya geleceğiz bak.
Sen hayırdır lan? Sen kime yamuk yapıyorsun?
Bak. <laughs>
Gel lan gel, sen şu tırların arasına gel ya.
Gel gel.
Gel sen şu tırların arasına gel ya.
Tamam olur olur ya olur, hiç sıkıntı yok. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Adam hasta etme. Bak artist mi? Ne artist? Artist ne öyle pazarda? Gel lan buraya. Oha neredesin Enes? Oha oha. Lan lan. Canımız gitmiyor yalnız, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kamera yapıyor kamerada. <laughs> Oğlum gel lan buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Hop.
Ben şu helikoptere tırmanmayı deneyeceğim.
altmış saniye saydı.
Kankacığım bir dakika bir durur musun?
Tırmanılmıyor Enes.
Tırmanılıyor kanka.
Aa. Hızlı ve öfkeli arkadaşlar. Hızlı ve öfkeli sekize gitmeyen var mı aranızda? Gelin götüreyim dermişim. <laughs>
Şimdi gelecekler de.
Bir sıkıntı olacak değil mi?
Gerçi sende para bol.
Ya Enes bırak şimdi para işlerini. Para nerede var ya?
Bak ben helikopterin üstündeyim. Bak bak bak. <laughs>
Enes o para sende.
Ya yürü git ya.
Ya yeme Enes beni bırak ya.
Şu şeyde şimdi reklam yapmak istememişsin ama gittiğimiz yerde şey yapan ben değilim yani, anlatabiliyor muyum?
Ne yapan?
Kibarlık yapan.
Öyle söyleyeyim daha.
Ah Enes ah.
Arkadaşlar.
Zaten hayatında görüp göreceğin en fazla şey oydu lan.
Uygunsuz içerik yapıyor. Uygunsuz içerik.
Neyse bunlar özel konular. Bunlara girmesek olur yani.
Numara da almayayım. Tam üstümdesin şu an Levent. Tam üstümdesin.
Üstte olmayı severim Enes. Alttakini sen düşür.
O zaman o zaman beni takip et.
<laughs>
Beni takip et. Şuraya inek mi lan?
Artık sen nereye ineceğimize karar ver, ben de oraya ineyim.
Sen beni takip et, o bana yeter de. Hmm.
Oraya iniyorlar.
Aynen. İki kişi oraya indi. Hatta üç kişi indi ya. Abi ya yine mi ya? Hiç kimse buraya inmez normalde.
Abi hani ne zaman ne zaman?
Al.
Ne zaman indiniz? Allah cezan. Oha oha, adamlar var ya yiyor. Koş Enes, Enes koş. Arkadaşlar inşallah fazla ses gelmezdir şu oyundan. Yoksa var ya ayva yeriz. Enes silah buldun mu Enes? Enes silah buldun mu Enes? Enes.
Abi ben eldiven, çanta, bir de ne şunun adı?
Kapıyı kapat. Ne ne o?
Değişik bir değnek tarzı bir şey oldu.
Değişik değnek tarzı bir şey nasıl olur Enes? <laughs> Nasıl bir <laughs> noobsun? Ne, ne, ne yapacağız? Ne yapacağız? Yan eve mi geçeceğiz? <clears throat> Oğlum şuradan nasıl geçemezsin? Geç.
Ben tek atlayışta geçtim oraya.
Ca
Gir bakayım oraya.
Enes açıyorum. Dikkat et Enes. Enes buradan aldılar ya.
Ha, bıçak buldum ben.
Ne var burada? Tabancam var. Alamıyorum. Niye? Aha aldım. Mermisi.
Eldivenin var mı?
Tüfek buldum. Enes.
Aa dur, ses çıkarma. Araba aldılar gidiyorlar. Ses çıkarma, ses çıkarma. Baba.
Çubuk ne abi? Çubuk neye yarıyor?
Şu an elimde bir tane silah var.
Evet Enes.
Hadi bak.
Aa bunlar ne? Bunlar hemen şuradan bir.
Arabayı gördüm. İyi uzaklaşıyorlar. Sıkıntı yok. Bende bir tane şey yarı otomatik silah var.
Ben de ee, çifteli mi lan bu?
Sen
<laughs> Neymiş bu?
gel gel gel.
Oo yay falan var burada.
Buradan çıkmamız lazım.
Mermi varmış. Dur hemen al mermiyi. Alabiliyoruz mu mermiyi? Alamıyor. Tamam yer yokmuş herhalde.
Ya buraya normalde gelmiyorlardı da burada polis arabası falan da oluyor. Onları alabiliyorsun. Şu eve girmemişler ha.
Çıktım Enes. Mesela envanterindeki envanterindekini nasıl atabiliyorsun?
Aynen de girmemişler. Ee, şimdi.
Tab tuşu.
Bir dakika.
Tab tuşu tab.
Tap tuşu da. Şimdi o nasıl oluyor?
Bu ne abi?
Yani bu da soru.
Sese bak. Tapa basıp yere atmıyor mu? Yok. Anlamadım ama olsun. Neyse tamam. Boş ver.
Ben de tam anladım ama boş ver ya.
Neyse çözeriz onu, önemli değil o. Bilen arkadaşlar yazar bize.
Ben de... Aa benim şu bulduğum çubuk gibi bir şey okmuş lan.
Ok ok ok.
Neyse onu geç de. Haritaya geçelim. Şimdi biz neredeyiz?
Ee, Enes biz neredeyiz neredeyiz? Haritada göremiyorum kendimi. Niş.
O normal çünkü sadece harita.
Biz nereye indik o zaman?
Hmm, bizim şuraya doğru yürümemiz lazım.
Tamam da nereye indik ama? Kendini gördün mü?
Şimdi bak bizim şuraya inmiş olmamız gerek. Dur lan bir dakika.
Arabaya binemiyorum la. Vış.
Bizim şu an zaten sınırda olmamız lazım yani.
Abi tüfek mermisi hiç alım bulamamışım. Sadece tabancamda var.
Aga bende biraz var ya. Bende ne kadar var bakayım ben mi? Bende bot yokmuş. Ben şu botu giyeyim.
Bot vardı ben almadım biliyor musun içeride?
Anam. Dur lan. Heh. Kuşan şunu ya. Bende üç yüz seksen tane mermi var.
Tamam Enes hadi gidelim saldıralım. İlk bölümde de böyle olsun ya.
Aynen.
Hadi bakalım. Nasıl gideceğiz, nereye gideceğiz?
Aa dur. Dur gel gel gel. Koş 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 koş.
Ne oldu?
Drop var drop.
Aynen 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 aynen. Arkadaşlar bildiğiniz
Almaya kalkışan olursa onun kellesini alırım lan.
yani şu e, Battlegrounds daha bir gelişmiş bu oyundan. Ya bir tek olan o yani.
Yani şöyle bir şey söyleyelim. Bu oyunu beğenirseniz bunu da çekeceğiz.
Hı hı.
Battlegrounds da çekeceğiz. Ama yüzde seksen Battlegrounds çekeriz. Tabii Levent ekran kartını aldıktan sonra.
Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Artık biz de devamlı yeni oyunlara yönelmeye çalışacağız yani. Bu şekilde bu tarz oyunlar çekmeye çalışacağız ama o ses ne abi?
Aga kaç.
Oha! Bomba! Bomba! Bomba!
Biz yanlış yerde durduk biraz ama. Sırf Air için buraya geldik.
Abi Allah cezamızı verecek. Koş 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 koş. Oha. Enes, Enes polis arabası.
Ne? Ya hasar vermişim yine de. A- altmış vurmuşum adama.
Hop öldüm.
Ben de öldüm. Adama ben altmış vurdum. kırkıncı olmuşum. Sen otuz dokuz mu?
Ben de kırk yazıyor. Your team placed kırk diyor.
Yani ikimiz de teamiz ya.
Aynen.
Adama kırk vurdum ya. Sağdaki beni vurdu.
Ya Enes ya ne kadar nubuz ya.
Aga şimdi tek olsaydı ben adamı al- alırdım şimdi. Tek olsaydı alırdım. Öyle söyleyeyim.
Abi adamlar ne bileyim ileride de jip falan varmış bak.
Vardı ya. Biz Air'i alıp zaten onda yer, şey silahlar falan vardı.
Hmm.
Tüm her şeyi oradan kuşanıp orada benzin de vardı. Benzinle birlikte oradaki jipi alacaktık.
Neyse bizim ilk, ilk bölümümüz bu, bu şekilde olsun Enes.
Bir
Yapacak bir şey yok.
aynen.
Vedamızı edelim arkadaşlara. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Oyunu kim aldı onu da açıkla be.
Ne?
Oyunu kim aldı onu da bir açıkla yani. <laughs> Övmek gibi olmasın.
<laughs> Açık açıklarız tabi. Enes tabi prim yapmak peşinde ya her zaman. Yani yapıyor adam.
Ya yok oğlum ya.
<laughs> Evet, oyunu Enes aldı. Onu da buradan söylemek istiyorum. Ee, öyle birbirimize yardımlaşarak alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.